Efendim merhaba. Bayram dönüşü birlikteyiz ama tabii bu bayram sürecinde de neler olmadı ki? Bir beklenen İran işte ben İsrail'e karşı bir operasyon yapacağım diye günlerce davul zurna çaldı. Yapıcı, yapmış olduğu operasyonda yetmiş iki saat önceden işte Türkiye dahil olmak üzere efendim bilgilendiriyor ve Türkiye'de tabii ki A B D'ye söylüyor. E sonuçta ne oldu? Sonuçta üç yüz hava aracı kaldırdı. üç yüz hava aracının İsrail, Amerika ve İngiltere efendim koruma sistemi ki orada işte demir kalkan biliyorsunuz İsrail'in, Akrotiri Kıbrıs üstünden kalkan İngiliz uçakları. Zaten Amerikan donanması hem Akdeniz'de biliyorsunuz hem işte Kızıldeniz'de, Hint Okyanusu'nda, uzun sözün kısası bölgede. Dolayısıyla ne oldu? Kal, o üç yüz kaldırılmış olan gerek İHA <clears throat> gerek efendim füzeler imha edildi. İşte bir küçük kız çocuğu ne yazık ki o yaralandı. Peki ne oldu? Kim ne kazandı, ne kaybetti? Ne oldu burada? Bu bir şov. Bakın arkadaşlar, bu bir şov. Şöyle ifade edeyim. yirmi birinci yüzyılın şu anda yaşamış olduğumuz uygarlık dünyasının en gerici siyasal rejimlerinden, sistemlerinden birisi, en çağ dışı rejim ve sistemlerinden birisi şu anda İran'da yaşanıyor. Mollalar rejimi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki devrim böyle başlamadı ama onun hemen arkasından işte bu Mollalar rejimi, yani bunlar işi ele aldılar. Tekrar söylüyorum, İslam dünyası şu anda ne yazık ki Türkiye'nin dışında ne kadar ülke aklımıza geliyorsa Tunus, Cezayir birazcık çaba harcadı. Onlar da çok başaramadılar ama şu anda uygarlık dünyasının, içim acıyarak söylüyorum, en gerici, en çağ dışı rejim ve sistemleri. Üstelik de hemen hemen tamamı neredeyse diktatörlük ve otoriter rejim ve sistemler. Durum böyle olunca ne oluyor? Ha diyeceksiniz ki İsrail buradan farklı mı? Gayet tabii ki İsrail de buradan farklı değil. Sonuçta o da bir Orta Doğu ülkesi. Bakın arkadaşlar, Orta Doğu ülkeleri halklarının ve ne yazık ki İslam dünyası dediğimiz dünyanın halklarının ortak bir tavrı var. Önce Türkiye'den hatırlatayım. Hüseyin, Barack Obama, Cumhur Reisi seçildi, devlet başkanı seçildi A B D'de. Ya Ağrı ya Adıyaman, biliyorsunuz adamın birisi kırk tane efendim koç kurban etti. Niye? O Müslümanmış, ismi Hüseyin. Ya ne olup ne olmadığını bakmıyorlar bile. Bak bakmıyor bile. Efendim işte bu Abdullah Öcalan kaçıyordu biliyorsunuz İtalya'da, vay efendim bu İtalya'da diye tuttular bizim Antalya bölgesinin portakallarını bir takım işte ne diyeyim ben yani ne diyeyim ben soğan kafalı adam ayaklarının altında alıp eziyor İtalya'dan gelen portakallarmış gibi. Bunun gibi onlarca örnek var. Şimdi bunu niye söyledim? Bakın şimdi üç yüz tane, şimdi onun uluslararası ilişkiler açısından bir analizini yapacağım ama önce şu şov meselesiyle ilgili düşüncemi paylaşayım ve bitireyim cümlemi. Efendim İran sokaklarına bakıyorsunuz, Tahran sokaklarına. Sokaklarda arabalar klakson çalıyor, işte ellerinde İran bayrakları, sokaklardalar, şurada, buradalar. Şov yapıyor halk. Peki ne yaptınız? Hayır, ne yaptınız? Bakın bütün bunların hepsi daha önceden hazırlanmış şov. Ne yaptı? İçeride halkın gazını almaya çalıştı. Niye? Çünkü İran'da aylardır kadınlar özellikle sokaklarda öldürülüyorlar. Ama buna rağmen eylemleri durmuyor. Anımsatayım efendim, takvim olarak bu salgından önce müthiş bir içeride başkaldırı vardı bu İran rejimine karşı. Fakat pandemi araya girince bu işler biraz yatıştı etti. Burada mollalar biraz rahat nefes aldılar. Ama onun ardından yeniden başladı. Biliyorsun işte başörtü meselesi için kadın öldürüldü ve arkadan kadınlar bayrak açmış durumdalar siyasal rejim ve sisteme karşı. Bu operasyonu başlatmadan önce yaptığı ne oldu biliyor musunuz mollalar rejiminin? Kadınların kapanması yönünde yine en ağır, en şiddetli şekilde bir emir yayınladılar. Ferman yayınladılar. Şimdi bunları bir köşeye koyarak şimdi devam edeyim. Buradaki iş ne oldu? Anımsayınız efendim. Ana mesele neydi? Şam, İran Başkonsolosluğu ya da Büyükelçilik binası. İsrail bir operasyon yaptı. yedi yüksek rütbeli arasında iki general olmak üzere İranlı askerleri, subayları öldürdüler burada. Peki. Onun öncesi biliyorsunuz işte Kasım Süleymani meselesi var. Onda öldürüldü. Orada da söylediler en şiddetli şekilde tepki göstereceğiz. Peki şimdi ne dedi İran? Bu subayların öldürülmesinden sonra biz de buna karşı bir mukabelede bulunacağız. Peki nasıl? Eğer bir mukabelede bulunacaksa idi İran ne yapmalıydı? İsrail'in herhangi bir ülkedeki konsolosluk ya da büyükelçilik binasına operasyon yapmalıydı, öyle mi? Yani doğru olan bu değil mi? Madem ki şiddetli bir tepki göstereceksiniz. Peki onun yerine neyi tercih ettiler? Onun yerine işte bu söylemiş olduğumuz hava harekatı. Gerek füzelerle gerek efendim İHA'larla böyle bir saldırı düzenlediler. Peki bunun sonucunda ne elde edildi? Kim kazandı, kim kaybetti? Bakın arkadaşlar, bunun sonucunda kazanan Netanyahu oldu. Gazze'de yirmi birinci yüzyılın Bosna'daki insanlık dışı soykırımdan sonra yapılan en ahlaksızca ve en alçakça, bağışlayın ifademi ama başka bir şey kullanamıyorum. Bu soykırım nedeni ile bütün dünyada Netanyahu lanetlenirken, kendi ülkesinde bir kendisine karşı muhalefet gelişmişken, ve itibarı kaybolmuş gitmişken bir anda ne hale getirildi? Mazlum haline getirildi. Bakın bir anda mazlum haline getirildi. Netanyahu'ya karşı A B D bile, Biden bile efendim tavır geliştirirken şu anda durum nedir? Şu anda durum şu. İsrail bir, mazlum ülke bir haline getirildi. İran saldırgan bir ülke oldu. Zaten bahane aranıyor ve her zaman bu böyle tanımlanıyor. Ee, İsrail'in arkasında, A B D arkasında duruyor, İngiltere arkasında duruyor, Fransa arkasında duruyor. Siz bırakın onu, Ürdün'den bile, Ürdün'den bile bu hava harekatına karşı bir engelleme şey, şeklinde bir takım onlarda işte füzeler falan gönderdi. Sonuç olarak bakın şimdi bu. Öte yandan, bak öte yandan. Şimdi burası İslam dünyası değil mi? Ne oldu? Bir anda A B D'nin yanında duruş sergilemeye başlayanlar kimler? Suudi Arabistan, bütün Körfez ülkeleri, dikkatinizi çekerim. Bütün bunların tamamı içinde Bahreyn'i dahil, Kuveyt'i, Katar'ı, arkadaşlar hepsi, hepsi. Peki şimdi ne oldu burada? Bir anda Gazze unutuldu. Gazze'de neredeyse otuz dört bine yakın insan öldürüldü. Bunun on iki binden fazlası çocuk. Bakın bütün bu katliam, bu genocide dediğimiz soykırım, bütün bunlar konuşulurken bir anda her şey unutuldu ve iki gündür işte burada savaş çıkacak, çıkmayacak, bütün bunlar konuşuluyor. Akla ziyan bir, akla ziyan bir tez bu, savaş çıkacak tezi. Bölgesel savaş burada çıkar mı? Dikkatinizi çekerim. İran ve A B D. İran hiçbir zaman şeytan diye de geçmişte uzun uzun tanımlamış olduğu A B D'ye karşı bakın hiçbir eylemi yok. Burada da aynı şekilde oldu. Bakın bu İHA'ları kaldırdı, o füzeleri kaldırdı, balistik füzeler kalktı, oldu, bu oldu. A B D'nin hedeflerine en ufacık biçimde, en ufacık biçimde bir saldırı varmış. Şimdi gelelim İngiltere. Uçaklarını nereden kaldırdı? Akrotiri üssü dediğimiz Güney Kıbrıs'tan kaldırıldı. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin işte baş, başbakanı dedi ki İngilizler bize haber vermeden bu uçakları buradan kaldırdılar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bin dokuz yüz altmış Anlaşması'na göre aslında İngiltere böyle bir şey yapamaz. Ama bakın Türkiye buna karşı da bir tavır geliştiremedi. İngiltere'nin bu uçakları buradan kaldırması ne demek biliyor musunuz? Kıbrıs'ı da hedef haline getirmesi demektir. Kıbrıs'ı da hedef haline getirmesi demektir. İşte Türkiye'nin buna bir tepki göstermemiş olması da benim anlayabildiğim bir husus değil. Peki efendim, şimdi devam edelim. Bu Kıbrıs, o kadar çok notum var ki burada. Bu konuda konuşulacak o kadar çok, o kadar çok İfadeler var ki söylenmesi gereken hem Türkiye açısından hem bölge açısından. Şimdi sevgili arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı İran devriminden sonraki süreçte İran burada hep bir vekalet vererek birilerini kendisi adına burada hep savaştırttı. Kimle? İsrail'le. Kimdi bunlar? Terör örgütleri diye tanımlanmış olan Hamas'ından Hizbullah'ına kadar aklınıza gelebilen onlarca örgüt sayacağız. E aynı şekilde peki öteki ülkelere sıra gelince örnek İsrail bundan daha farklı davranıyor. Hayır, bundan daha farklı davranmıyor. Şimdi Araplar çaresizlik içinde. Biz bunun adını öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Yani İran'a karşı hiçbir zaman Araplar, özür diliyorum, İsrail'e karşı tabii ki Arap dünyası ki Sünni dünya, Sünni dünya olmuş olması nedeniyle bakın şimdi önümde koca bir arşiv var. Bu arşiv bin dokuz yüz doksan ikiden efendim bin dokuz yüz doksan yediye kadar tutulmuş bir arşiv klasörü. Burada şöyle bir şey, <laughs> şöyle bir şeyle başlayayım. Nostradamus var biliyorsunuz. O hani çok ünlü ya. Diyor ki uz dilli bir lider Türkiye'ye yaklaşacak, İslam Birliği'nden koparacak bu ülkeyi. Şiilik mezhebi de artık bırakılacak, Müslümanlar didişecek Fransa'yla sürekli. Fransa yerine siz günümüzde neyi koyun? Günümüzde İsrail'i koyun. Hani böyle bir hoşluk olsun diye efendim Nostradamus'tan böyle bir örnek vermek istedim. Şimdi gelelim yine bin dokuz yüz doksan iki doksan yedi arasındaki bu problemlerde yine İsrail var sevgili arkadaşlar. Yine biz onu konuşuyoruz. Bakın şimdi. Bu İsrail'in yükselen değeri efsane Perez'in koltuğuna oturan İşçi Partisi lideri Ehud Barak Milliyet'e konuştu. Bu bin dokuz yüz doksan beş yılı ile ilgilidir. Burada bir şey söylüyor. Diyor ki bakın Netanyahu ile ana muhalefet partisi lideri Barak arasındaki gerginlik. Barak'ın Bibi'ye senden utanıyorum demesiyle ivme kazandı. Bibi dediği kim? Netanyahu. Barak, Bibi'nin bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Entebbe baskını sırasında ölen kardeşi Yoni'ye atifte bulunarak bir zamanlar bir Netanyahu daha tanırdım. Yoni Netanyahu. Sana söylüyorum Bibi. O yaşasaydı senden utanırdı. Bütün İsrail halkı gibi. Ben de utanıyorum dedi. Netanyahu ise Barak'a ufak bir adamdan değersiz bir söz duydum cevabını vermekle yetindi. İsrail'de ulusal kahramanlık olarak, kahraman olarak anılan Netanyahu'nun kardeşi Yoni, Fransa Hava Yolları'na ait bir uçağın Filistinli hava korsanları tarafından Uganda'ya kaçırılmasının ardından düzenlenen operasyonda ölen tek İsrail komandosuydu. Yani buradan ne sonuç çıkıyor biliyor musunuz? Buradan söylenen şey şu. O günden bugüne kadar bu Netanyahu kardeşinin burada ölmüş olmasını Hiçbir zaman efendim kabullenemedi, hiçbir zaman bağışlamadı. İşte bugün bütün bu bölgede akıttığı kanın, aldığı işte intikam falan filan bütün sebebi bu deniyor. Bunu Netanyahu'nun kendi kişisel tarih heybesine koyalım, bu kenarda dursun. Tekrar geri dönelim bu tarafa. Şimdi efendim neyi gördük burada? İki şeyi gördük. Bir, İran bu hava saldırısında kullanmış olduğu hava araçları İsrail'in demir kubbesi tarafından önlendi ve yok edildi. İsrail bir şeyi gördü. Bu demir kubbe çok işe yarıyor. Öte yandan İran'a bir şey gösterdi. Eğer dedi sen herhangi biçimde ileride de buraya yönelik bir operasyona kalkışırsan unutma ki A B D, Fransa ve İngiltere benim arkamda ve benim yanımda. Yine unutma ki dedi Arap dünyası senin yanında değil. Bu önemli bir husustu. Peki İran dış politikası İsrail'le olan ilişkilerinde uzun süreli sabır üzerine midir? Bu bir strateji midir sabır? Yoksa bu bir taktik midir? Sevgili arkadaşlar, İran'ın yapmış olduğu bu operasyon stratejik düzeyde bir operasyon değildir. Taktik düzeyde bir operasyondur. Şu, belki şu söylenebilir. Efendim İran elindeki füzeleri, bu araçları denedi. Bir de şöyle düşünelim şimdi. Coğrafyayı gözümüzün önüne getirelim. İran'dan havalandırdınız bunları. Tamam, Yemen'den de havalan, havalanmış olabilir. Lübnan'dan da kaldırabilirsiniz. Ayrı bir şey. Şimdi İran'dan kaldırdınız. Burası aradaki mesafe ne? bin sekiz yüz kilometre oldu hesap ediliyor coğrafi uzunluk olarak. Buradan kaldı, kalktılar mı bu hava araçları? Peki İHA'ların buraya gelişi kaç saatle? beş saatle sekiz saat arası deniyor. Bakın dikkatinizi çekerim. Yani İran zaten yetmiş iki saat önce demiş mi ben bunları kaldıracağım? Artık herkes bekliyor mu? Bizim televizyonlarda bile elinde sopa alan herkes harita başına geçip söyledim işte şu gün gelecekmiş. A B D zaten açıklama yaptı ki cumartesi günü işte bekleniyor diye. Bakın A B D'den açıklama geldi cumartesi İran'dan bu bekleniyor diye. Şimdi demek ki bütün bunlara hazırlıklı. E bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu İran açısından sevgili arkadaşlar, İran kontrollü bir burada operasyon yapmıştır. Dikkat ediniz, bunun adı savaş mavaş değil. Efendim herkes bizim televizyonlarda da izlediniz. Herkes işte savaş o olacak, çıkacak mı çıkacak. Hep söyledim, bir daha söylüyorum. Burada savaş çıkmaz. Bölgesel savaş çıkmaz. Peki ne olur? Burada yerel kümeler halinde efendim bu türlü çatışmalar olur ve hepsi burada vekalet savaşları yaptırıyorlar. Hibrit savaşlar dediklerimiz. Ayrıca asimetrik güçlerin burada bir mücadelesi söz konusu. Bak tekrar bunları söyledikten sonra tekrar dönelim. bin sekiz yüz kilometre diyor. İşte şu kadar saatte gelinecek diyor. Şimdi kaldırdınız mı bunları? İHA'larınızı ya da efendim füzelerinizi. Ne oluyor bak şimdi kalkıyor. Irak üzerinden geçiyor. Aşağı gelecek nereye? Lübnan. Lübnan'ın güneyi. Oradan sonra nereye dönecek? Gelecek efendim İsrail'e. İsrail'in güneyine gelecek, kuzeyine gelecek.
Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz şimdi şu harekatı? Peki bu füzelerin, hava araçlarının geçtiği topraklara baktığımızda burada devletler var mı? Burada Irak var, devlet yok. Suriye var, devlet yok. Bakın buralarda devlet yok. Peki ne var? İşte burada aşiretlerin kümelenmesi var. Burada siyasal etnik kimlikler var. İşte burada bir takım terör örgütlerinin kurdukları adacıklar var. Sevgili arkadaşlar, burada işte mezhepsel bir takım yapılar. Bunlar küçücük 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 burada adacıklar var. Şimdi burada günlük olaylar konuşuluyor sevgili arkadaşlar. Taktik durum konuşuluyor. Öte yandan bu halkın bir direnişi söz konusu mu diyorsanız hayır. Arap dünyasında halkın direnişi falan sevgili arkadaşlar söz konusu değil. Bir de şunu hatırlayalım. Buradaki bu Arap Baharı. Arap Baharı nasıl bitirildi burada? Kanlı Bahar olarak bitirildi mi? Evet. Şimdi bunun üzerine ne oldu? Dikkat edin şimdi Orta Doğu coğrafyasında halkların en ufacık biçimde bir tepkileri yok. Bu söz konusu bile değil. Şimdi buradaki savaşın olması için peki ne olması lazım? Örnek savaşı konuşacaksak. Geri kalan her şeyi iki gündür falan televizyonlarda dinliyorsunuz. Artık o aradaki ayrıntılara girmiyorum. Efendim savaş burada ne konuşulur biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size. Basra Körfezi, bu Hürmüz Boğazı dediğimiz yer var ya, yani petrolün çıkış kanalı. Eğer burası İran tarafından herhangi bir şekil ve yöntemle kesilecek olursa işte savaş o zaman çıkar. Savaş o zaman çıkar. Niye? E şu anda petrolün taşınması ne kadar pahalıya mal oluyor ya da deniz yollarının ulaşımın daha düşün coğrafi keşiflerin ilk dönemi gibi herkes nereden dolaşıyor? Ümit Burnu'ndan dolaşıyor. Peki efendim. Ortada savaş yok. Ne var? Ortada hani ressamlar sürrealist resim diye bir şey denir ya. Ortada sürrealist savaş var. O sürrealist resimler, yapılan <laughs> resimler gibi. Ne gösteriliyor? Ortada bir savaş varmış gibi bir şey gösteriliyor. Hayır değil efendim. Tekrar söylüyorum. Dikkatinizi çekerim. Burada yalnızca yapılmış olan bir hava atakları var. Burada hava araçlarıyla yapılan, işte İHA'larla, efendim yapılmış işte o füzelerle falan yapılmış olan bir hava harekatından söz ediyoruz. Peki bunun adına ne diyoruz biz? Kontrollü kaos, kontrollü operasyon. Bakın İran hemen bir açıklama yaptı. Bu hava harekatının hemen ardından Birleşmiş Milletler temsilcisi ne dedi? Efendim bizim hedeflerimiz, hedef amacımız bu kadardı. Burada kesiyoruz. Dikkatinizi çekerim. Bak burada kesiyoruz. Hemen bu açıklama yapıldı. Peki İsrail'de ne oldu? İsrail'de hemen bir savaş kabinesi, acil durum toplandı.
A B D'den oraya açıklama gitti. Oranın Şahin kanadı için. Çünkü Şahin kanadı hemen şunu söylüyor. Bir mukabelede bulunalım. Misliyle mukabelede. Misliyle mukabelede ne bulunacak? Sen de kaldıracaksın. O İHA'ları, füzeleri falan. Peki. Hemen A B D devreye girerek ne dedi? Sakın ha böyle bir şeye sakın yeltenmiyorsunuz ve sakın yeltenmiyorsunuzun sonucu sevgili arkadaşlar bu harekat burada kaldırıldı. Peki şimdi İran cephesinden bakalım. Dedim ya, görüyorsunuz benim aslında analizim sayfalar dolusu. Sayfalar dolusu. Efendim İran genişletilmiş bir savaş istiyorum. Hayır, İran genişletilmiş bir savaş istemiyor. Ama İran ne yapıyor? Dikkat edin. Lübnan'da, İran ne yapıyor Yemen'de, İran ne yapıyor Suriye'de, İran ne yapıyor Irak'ta. Bakın buralarda beslemiş olduğu ve beslemeye devam ettiği, buradaki artık birer terör unsuru haline gelmiş olan ve öyle kabul edilen grupları besleyerek, beslemiş olduğu bu gruplarla, bunun arkasında paraları var tabii. Bu gruplarla burada kendisinin yaratmış olduğu, bak dikkat edin, savaş falan istemiyor. Kendisinin yaratmış olduğu ve kendisinin kontrolü altında tutmuş olduğu orta ölçekli burada bir takım operasyonlar yaptırtıyor. Bakın parayı olduğu gibi buraya yığıyor. Oysa ki ülkesi yoksulluk içerisinde. Bakın bu kadar varlıklı bir ülke, bu kadar zengin bir ülke, petrolü, işte yeraltı kaynakları, ülkesi yoksulluk içerisinde. Niye? Çünkü bu örgütleri beslemek uğruna bütün bu parasını harcıyor sevgili arkadaşlar. Misillemeyi nereden yapacaksın? Yemen'den yapmaya kalksanız burada Husilerle işte Ensarullah örgütü var. Bunlar kanalıyla mı yapacağım, edeceğim? Ne oldu? İran beklentiyi çok yüksek tuttu değil mi? Günlerdir söylüyor. Peki beklentiyi yok, yüksek tutup düşük ölçekli, düşük etkili bir saldırı yapıyor. E eğer isterse işte daha Şahap füzeleri vardı onların. Çinlerle birlikte teknolojisini geliştirdi. Onları kullanabilirdi. Niye kullanmadı? Şimdi bütün bu soruların hepsini sormamız gerekir sevgili arkadaşlar. Şimdi Filistinlilerin yaşadıkları trajedi ortada. Peki İran bunu yaparak ne yaptı? Bir daha söylüyorum. Unutturdu. Filistinliler, Gazze halkı umrunda bile değil. Bak oradaki mollalar rejiminin umrunda bile değil değerli arkadaşlar. Netanyahu İran'ı bir kaosun içine soktu mu? Soktu. İran'da operasyona bir ad verdi. Aslında e, sadıktır onun vermiş, yani sözüne bağlı olmak. Şimdi burada eski Genelkurmay Başkanı Benny Gantz var. Gazze operasyonu fazla mı oldu diye soran bir siyasetçi, bu adam diyor ki fazla mı oldu bu? Şimdi o zaman büyük soruyu soruyorum. Arkadaşlar, bu Filistin halkı, Gazze'de otuz dört bine yakın insanın öldürülmesine, bunun en az iki katının çok ağır yaralanmasına, sebep olan, Gazze'de taş taş üstünde bırakılmamasına yol açan o operasyonu kim, niye yaptırdı? Bak, İsrail'e o saldırıyı, oradaki sivilleri öldürme kararını kim verdi? Onlar da bak, o kararı veren de Netanyahu'ya çalıştı, İran'da Netanyahu'ya çalıştı. Arkadaşlar, İsrail bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kuruldu. O günden bugüne kadar temel yüksek devlet stratejisi yayılmaktır. Topraklarını genişletmektir. Bakın o günden bugüne ve hala devam ediyor. Arkadaşlar hala devam ediyor. Ayrıca parantez içinde açarak söylüyorum. Daha sonraki bir programda bunun asıl uzun uzun analizini yapmamız gerekir. A B D orada bir liman inşa ediyor. Siz onun adına geliştirilmiş iskele deyin. Niye yapılıyor bu? Ben size söyleyeyim. Oradaki sıkış, aşağıda bir buçuk milyon halk sıkıştı ya Filistin'de. Onların tasfiyesi. Erdoğan Amerika'ya gidecek. Görüşmede ne olacak? Yalnızca tahminimi söylüyorum. En az beş yüz bin Filistinliyi Türkiye'ye kabul et diyecek. Amerikalılar size de şu kadar kuruş para verelim. Bizimkiler çünkü biliyorsunuz para lafını duyduğu zaman hemen üzerine atlıyorlar. Ve sonuçta <clears throat> burada yine bu türlü sığınmacılar problemi çıkacak. Ve olan yine Türkiye'ye olacak. Peki efendim, Netanyahu'nun stratejisinin sofistike bir yanı var mı? Hayır, yok. Öyle sofistike falan bir yanı yok. Öyle çok basit yanları var. Efendim, A B D ta iki bin iki iki bin üçten itibaren işte bu İran'la ilgili olarak burada geliştirmiş olduğu stratejileri açısından değerlendirme yapacak olursak neyi görüyoruz? Şunu görüyoruz. A B D İsrail'e gerek savunmada gerek İsrail'in buralardaki saldırılarında arkadaşlar ona stratejik ortak olarak bir destektir. Bakın, bir destektir. Bu desteğin sonucu nereye var, varacak? Eğer İsrail, ben de bu İran'a efendim bir kar-, karşılık vereyim, efendim bir mukabelede bulunayım derse yapacakları belli. Bu nükleer tesisler bir, buraya, iki, füzelerin konuşlanmış olduğu alanlara, üç, askeri tesislere karşı saldırı yapacak. E, peki bunun karşılığında ne olur? Buna müsaade edilir mi? Hayır, buna müsaade edilmez. Ama zaten İsrail İran'ın içinde bir sürü operasyon yapıyor. Ne kadar çok işte uzmanlarını öldürttü orada. İran'ın kendi içinde generaller öldürtüyor. İran'ın kendi içinde, demek İran'ın içinde İsrail'le işbirliği yapanlar var. Ve İsrail bu topraklarda zaten kendisiyle işbirliği yapan o kadar çok insan tutuyor ki sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yavaş yavaş toparlayayım, toparlayayım bu işi. Nasıl üzerinde uzun uzun konuşacağız sevgili arkadaşlar.
Şimdi temel soru. Rusya ve Çin niçin hiç tepki göstermedi ve ağzını açmadı? Niye? Söyleyeyim, çok basit. Onlar da şunu gördüler. Efendim dediler, İran burada kendisi kontrol altında tuttuğu bir operasyon yapıyor ve İran burada bir savaş çıksın istemiyor ve zaten İran'ın böyle bir niyeti yok. Ayrıca nereden girecek hani böyle bir savaş? Peki efendim, şimdi İran'a baktığımız zaman elinde nükleer kapasitesi var mı? Var. Evet, nükleer teknolojiye sahip ve yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında zaten bu nükleer silahlar yapacak güce ulaşmış mı? Evet. Ee, İran uzun menzilli roketlere sahip mi? Tekrar söylüyorum, Şahap sınıfı roketler ta iki bin yılından itibaren var ve bu konuda çok ileri gittiler. Buranın, bunların hepsi doğru. Başka bir şey daha söyleyelim. İran'ın bu hani komplo teorileri bir hipotezdir, evet, ama üzerinde çok ciddiyetle durmak gerekiyor. E peki Hizbullah İran'ın kontrolünde mi? Kontrolünde. Haşdi Şabi'yi de kontrol ediyor mu? Ediyor. Yemen'deki gidişatı kontrol ediyor mu? Ediyor. Bakın bölgeye baktığınız zaman e, Irak'taki Haşdi Şabi, Suriye'de de İran hakimiyeti var mı? Var. Suriye'de aynı zamanda Rusya hakimiyeti var mı? Var. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini alt alta koyun, toplayın bakalım. Burada ne oldu sorusunu soralım. Burada ne oldu söyleyeyim. Burada İran bir şov yaptı. İşte bu şovda bizimkiler de Türkiye'de, ben bizim televizyonlarda da hayretler içindeyim, işte savaş çıktı, çıkıyor, bilmem ne oluyor, şu oluyor, bu oluyor, bir sürü bir sürü işte <laughs> iyi oldu. Saatleri doldurdular. Boş saatlerini doldurmuş oldular. Sonuç olarak burada İsrail'e maliyeti ne oldu bunun? Şimdi İran maliyetini söyledik. İsrail'e maliyeti ne oldu? Bak İsrail'in yararlarını söyledim Netanyahu'ya. Maliyeti ne biliyor musunuz? Maliyeti söyleyeyim. O dronların maliyeti çok ucuz biliyorsunuz. Ama bu demir kubbe dediğimiz onları engellemek amacıyla gerek A B D gerek İran gerek İsrail açısından kullanılmış olan füzelerin maliyeti çok yüksek. İlk etapta yabancı ajansların yaptığı hesaplara göre oradaki uzmanların bir milyar dolardan daha fazla bir maliyeti varmış bunun. Ha ama diyeceksiniz ki ne olacak? Onlar harcandı o silahlar, onların yerine koyacaklar. Efendim yine savaş endüstrisi işlemiş olacak. <clears throat> Yani dünyadaki savaş baronlarının, silah teknoloji ürün mensuplarının arayıp da bulamadıkları bir mesele. Sevgili arkadaşlar, burada sonuçta bir meşruiyet krizi söz konusu. Evet, e bu şimdi bu meşruiyet krizi nasıl sonuçlanacak, ne olacak, ne bitecek? Burada ne olacak, ne bitecek meselesi A B D, Rusya, Çin, İngiltere, bütün bunların hepsini toparlayalım. Bir de şimdi bunu burada noktalamış olayım. İki husus hemen belirteceğim. Arkadaşlar yirmi üç, yirmi iki, yirmi biri Sofya, Manastır ve Selanik'te olacağım. En son yirmi üç Atatürk'ün evinde bir yine bir grubun danışmanlığını yapıyorum. Gruba bu seyahate gelmek isteyen arkadaşlarım olursa Atatürk'ün ayak izlerinin peşindeyim her zaman biliyorsunuz.
Hitit Tur'u arayabilirsiniz. Orada birlikte oluruz. Bir de bugün benim bir misafirim var efendim. Bu misafirim Milan. <laughs> Yaşınay'ın küçük bebeği ilk bu bayramda el öpmeye geldi. İlk beyaz mendilini aldı efendim benden. <laughs> Büyük bir keyif benim için. Hepinize inşallah savaşsız bir dünyada yaşamanızı diliyorum ve istiyorum. Umuyorum ki Türkiye'deki karar vericiler, yöneticiler de akıllarını başlarına toplarlar. Bir daha bu topraklardan buraya sığınmacı, kaçkın adını ne koyarsanız koyun, lütfen ama lütfen almasınlar.